Arkadaşlar merhaba herkese. Uğur Böceği ve Kara Kedi parka geldiler. Selam Uğur Böceği, nasılsın?
İyiyim.
Aa, hoş geldin parkımıza.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım. Kara Kedi'yi de koy oraya.
Evet, ben de buradayım.
Aa, Kara Kedi, yardımına ihtiyacım var. Yetiş bana. Çabuk.
Hayır.
Buradaki parkta eğlenmeye geldi Uğur Böceği. Yetiş bana kara kedi, yetiş bana.
Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşım beni bekle.
Ay, buraya çıktım. Kara kedi kurtar beni.
Huya.
Aa, kurtardın mı beni?
Evet.
Ay teşekkür ederim canım kara kedim benim. Hmm. Zıplayalım. Gidiyor. Uğur Böceği gidiyor. Nereye gidiyor? Ah, yine çıktı yüksek bir yerlere. Kurtar onu. Kurtar kara kedi.
Aa, düşecek. Aa!
Ah düştü. Kurtar onu çabuk. Çabuk kara kedi, kurtar onu. Hemen kurtarman lazım. Süper kara kedi. Çabuk kurtar onu, çabuk. Çabuk kara kedi. Can çekişiyor orada Uğur Böceği. Kurtar onu, kurtar. Kurtar. Kurtardı. Evet, getir onu bana çabuk. Ver onu bana. Ah, teşekkür ederim. Ya bu Uğur Böceği de çok yaramaz. Çatılara da çıkıyor. Hop, çatıya çıktı şimdi de ya. Koş yetiş, çatıya çıktı Uğur Böceği. Yakalaman lazım. Kurtar onu. Çabuk, kara kedi geliyor. Kurtar onu, kurtar. Ah, kurtardı. Evet. Çok yaramaz bu Uğur Böceği. Şimdi de buralardan aşağı gidiyor.
Hayır.
Evet. Gidiyor, buradan aşağı iniyor. Hop. Ya yine gidiyor. Bu sefer de salıncağa doğru gidiyor galiba. Şimdi de buraya çıktı. Kurtar onu kara kedi. Kurtar onu.
Aa!
Aa, düşüyordu, tuttu kara kedi onu. Yakala.
<laughs> Yine buraya çıkacağım. Aa!
Aa, Uğur Böceği aşağı düştü. Koş, yakala onu. Koş kara kedi, koş. Yetiş ona kara kedi. Kurtar onu. Göster bana. Yaşıyor mu kara kedi?
Evet.
Kurtuldu Uğur Böceği. Evet, Uğur Böceği şu anda. Şimdi de salıncağa.
Çıktı. Bu geceyi beni bekle.
Uğur Böceği yine beklemiyor kara kedi ve koşu koşu salıncağa gidiyor şu anda. Hemen gidiyor. Salıncağa geldi. Uğur Böceği biraz burada sallanmalısın bence. Çok yoruldun. Biraz dinlen, tamam mı? Ben dinleniyorum ama kara kedi gelmeden sallanamam. Kara kedi, kara kedi neredesin?
Geliyorum, ayakkabım çıktı.
Sesimi duyman lazım.
Ayakkabımı düzelteceğim.
Kara kedi.
Çabuk olmalısın kara kedi. Yanına gel, birlikte sallansınlar. Ver onu bana, ver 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 ver. Of, kara kedi düştü. Bütün gücünü kullanamadı. Evet, ikisi birlikte şimdi sallanıyorlar. Mutlu son. Uğur Böcek ve Kara Kedi parkta güzel bir gün geçirdi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bye.
Hoşça kalın.